Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz işlem önceliği. Birden fazla işlemin bir arada olduğu durumlarda aşağıdaki sıralamaya göre işlem yapılır. Öncelikle üslü ifadeler doğal sayıya çevrilir. Daha sonra parantez varsa parantez içindeki işlemler yapılır. Çarpma ve bölme işlemleriyle devam edilir. En son toplama ve çıkarma işlemleriyle işlem bitirilir. Fakat burada dikkat etmemiz gereken şey, eğer üslü ifade ve parantez yoksa ve sadece işlemde çarpma veya bölme veya toplama veya çıkarma varsa, yani sadece şu maddelerden bir tanesi varsa, o zaman yapacağımız şey soldan sağa doğru işlem yapılır. Yani hangisi önce gelirse, örneğin toplama ve çıkarma işlemleri var. İlk önce çıkarma işlemi geliyor. Çıkarma yapılır. Daha sonra toplama veya işleme baktık, sadece çarpma ve bölme işlemi var. Öncelikle diyelim ki bölme işlemi var, daha sonra çarpma. O yüzden ilk önce bölme, daha sonra çarpma yapılır. Şimdi bunu bir örnek üzerinde görelim nasıl yapacağımızı. Örneğimizde 5'in karesi eksi 6 çarpı 3 artı 16 bölü 2 şeklinde işleminin sonucunu bize soruyor. Önce ne yapmamız lazım? Tabii ki de üslü ifade varsa üslü ifadeyi doğal sayıya çeviririz dedik. Üslü ifademiz 5'in karesi 5 çarpı 5'ten 25. Daha sonra diğerlerini aynı şekilde yazdık. 25'i yazdıktan sonra işlemimizde hangi işlemler oldu? Çıkarma, çarpma, toplama ve bölme. Buna göre, şu sıralamaya göre öncelikle çarpma ve bölme işlemlerini yapmamız lazım. 3 kere 6 18. 16 2'ye böldük 8. Şimdi işlemimizde sadece çıkarma ve toplama işlemi kaldı. Bu durumda ne yapıyorduk? Sırasıyla soldan sağa doğru hangi işlemler gelirse onları yapıyorduk. O 25'ten 18 çıkarsa 7 kalır. Artı 8. 7 ile 8'i toplarsak 15 sonucunu bulmuş oluruz. Evet, sorularımızı birlikte çözelim. Birinci sorumuzda baktık. Sorumuzda ne var? Üslü ifade var. Önce ne yapıyoruz? Üslü ifadeyi sayıya çeviriyoruz. 3'ün karesi 9 artı 4. Eksi 2 çarpı 5 artı 8 eşittir. Evet, parantez var. Önce ne yapmamız lazım? Parantezden kurtulmamız lazım. 9 artı 4 13. Eksi 2 çarpı 5 artı 8. Çıkarma, çarpma ve toplama işlemleri kaldı. Ne yapmamız lazım? Çarpma işlemi. Yani 13'ten 2'yi çıkartırsanız sonra 5 ile çarparsanız bu yanlış olur. Hemen yapalım işlemimizi. 13 eksi 2 kere 5 10 artı 8. Şimdi artık çıkarma ve toplama işlemlerini yapabiliriz. 13'ten 10'u çıkartırsak 3 kaldı. Artı 8'den cevabımız ne oldu? 11 sonucunu bulmuş oluruz. Sıradaki işlemde yine parantez yok fakat üslü ifade var. Üslü ifadeyi ne yapıyoruz? Hemen Doğal sayıya çeviriyoruz. 2'nin 4. kuvveti, yani 4 tane 2'nin çarpımı ne eşittir? 16'ya. Yazalım. 4 çarpı 5 eksi 8 bölü 2 artı 16. Çarpma, çıkarma, bölme ve toplama işlemleri var. Ne yapacağız? İlk önce çarpma ve bölme işlemlerini sonuçlandırmamız lazım. 4 kere 5 20 eksi 8'i 2'ye bölersek 4 artı 16. Artık sırayla çıkarma ve toplama işlemlerimizi yapabiliriz. 20'den 4'ü çıkartırsak 16 artı 16 eşittir 32 sonucunu elde ederiz. Sıradaki soruda bu sefer parantez var. Parantez içinden başlamamız lazım. 3 artı 3 kere 4 12, parantez içini yaptık. Parantezden kurtulduk. Eksi 24 bölü 6 eşittir. Evet, burada bölme işlemi var. 3 artı 12 eksi 24'ü 4'e bölersek 4 olur. Şimdi sırasıyla toplama ve çıkarma işlemini yapabiliriz. 3 ile 12'yi toplarsak 15 eksi 4 eşittir 11 sonucunu bulmuş oluruz. Evet, sıradaki işlemimizde bu sefer parantez ve üslü ifade yok. O halde ne yapacağız? Diğer işlemlere bakacağız. Hangi işlemlerimiz var? Çıkarma, çarpma, toplama, bölme ve yine toplama işlemi var. O halde neleri sonuçlandırmamız lazım? Çarpma ve bölme işlemlerini sonuçlandırmamız lazım. 20 eksi 4 kere 5 20 artı 12'yi 3'e bölersek 4 artı 5. Sırayla toplayıp çıkartıyoruz. 20'den 20'yi çıkarttık 0 artı 4 artı 5. Evet, üçünün toplamı ne yapar? 9. Cevabımız 9'muş. Şimdiki işlemimizde ise yine bir üslü ifade var ve parantez içi. Üslü ifadeyi öncelikle bulmamız gerekiyor. 5 tane 2'nin çarpımı 32'dir. 32 bölü 8 çarpı 30 eksi 5 eşittir. Evet, 32'yi 8'e bölersek 4. Parantez işlerini yapıyoruz. 30'dan 5 çıkartırsak ne yapar? 25 yapar. 4 çarpı 25 o da ne eşittir? 100'e eşittir. Örneğin burada mesela parantez olmasaydı ne yapacaktık? Burayı 4 bulduk. Şurada 30 olacaktı. Önce çarpma işlemi sonra çıkaracaktık. Ama parantez işlemi olduğu için ne yapıyoruz? Çıkarma işlemi yaptık. Sonra çıkan sonuçları çarptık. Parantezden kurtulmuş olduk. Evet, son sorumuz. Son sorumuzda yine bir üslü ifade var. Onu çevirelim. 3'ün karesi nedir? 9. 3 kere 3 9. Sırayla yapalım. 35 bölü 5 artı 3 çarpı 8 eksi 9. 35'i 5'e bölersek 7 artı 3 kere 8 24 eksi 9. Yine devam ediyoruz sırasıyla. 24 ile 7'yi toplarsak 31 eksi 9'dan ne yapar sonucumuz? 22 sonucunu buluruz. Şimdi aklınıza şöyle bir şey takılmış olabilir. Örneğin mesela şu soruda biz 9'u yazdık şuraya. Bunu yazarken bu arada tabii bunları da hemen sırayla yapabilirsiniz. Tabii bu işlemleri yaptıkça zaman içerisinde kendiniz de kolaylıklar yapabilirsiniz. Direkt olarak yani 7, 24, eksi 9 şeklinde yazıp hemen sonucu bulabilirsiniz. Evet, bugünkü konumuz burada noktalamak istiyorum. Bir dahaki derse görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.